Selamünaleyküm cümleye güzel insanlara ve aleykümselam cümle insanlara. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım cümle hastalarımıza acil şifalar versin. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara görevlerinde sağlıklı, huzurlu, güvende olarak yüksek başarı kolaylıklar versin. Bismillahirrahmanirrahim. Sevginin, saygının, iyiliklerin, mertliğin, dürüstlüğün, iyiliklerin, güzelliklerin, maddi ve manevi zenginliğin, vicdanlı, koca yürekli, güvenli ve güvende olarak yaşandığı, yaşadığımız, yaşanıldığı hayırlı yaşam Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum.